Merhaba arkadaşlar. Bugün ne işleyeceğiz? onuncu sınıf, üçüncü ünite, küresel ortam, bölgeler ve ülkeler. Konumuz ise uluslararası ulaşım hatları. Ulaşım en genel anlamıyla insan veya eşyanın bir yerden başka bir yere taşınmasıdır. Ulaşım türleri karayolu, deniz yolu, demiryolu ve hava yoludur. Karayolu. Karayolları kullanılan en eski ulaşım ağıdır. İlk olarak patika şeklinde görülen bu yollar zaman içerisinde tekerlekli araçların kullanılmasıyla geliştirilerek önemini artırmıştır. Devletlerin kurulması ve üretimin artmasına bağlı olarak ilk Roma'da görülen ticaret yolları ortaya çıkmıştır. Anadolu'daki Kral Yolu, Çin'den Akdeniz ve Karadeniz kıyılarına kadar uzanan İpek Yolu, Hindistan'daki baharatı Akdeniz ve Kızıldeniz kıyılarına ulaştıran Baharat Yolu gibi ticaret yolları ilk ve orta çağlarda kullanılan önemli kara yollarıdır. Modern karayolları on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'de yapılmış ve zamanla tüm dünyaya yayılmıştır. Sanayi devrimi sayesinde demir yollarının gelişmesiyle önemini kaybeden karayolları on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru motorlu araçların icadı ve yol yapım tekniklerinin gelişmesiyle tekrar önem kazanmıştır. Günümüz dünyasında kullanılan karayollarının uzunluğu ve kalitesi teknoloji ile birlikte artmıştır. Karayolu ağının sık ve gelişmiş olduğu yerlerde nüfus yoğun ve şehirleşme oranı da yüksektir. Karayolu ağının en uzun olduğu ülke Amerika Birleşik Devletleri, en sık olduğu yerler ise Batı Avrupa ve Japonya'dır. Dünya Karayolu Ulaşım Ağı haritasını görmektesiniz arkadaşlar. Deniz yolu. Deniz yolları karayollarından sonra gelişme gösteren ve daha çok yük taşımacılığında kullanılan ulaşım ağıdır. Deniz yolu günümüzde ürünlerin uzak mesafelere taşınmasında kullanılan en yaygın ulaşım ağıdır. Dolayısıyla dünya ticaretinin büyük bir bölümü bu yolla gerçekleşmektedir. Tek seferde fazla miktarda yükün taşınması, yol yapım ve bakım giderlerinin olmaması ve güzergahta değişiklik yapılabilmesi gibi nedenlerle en düşük maliyetli ulaşım sistemi olarak dikkat çekmektedir.
sekiz büyük hat olarak gruplanan dünyadaki deniz yollarının en önemlisi Batı Avrupa ile Kuzey Amerika'yı birbirine bağlayan Kuzey Atlantik yoludur. Bu durumun asıl nedeni bu iki bölgenin dünyanın en önemli üretim ve tüketim merkezleri olmasıdır. Kuzey Atlantik'ten sonra en önemli yol ise Batı Avrupa'dan başlayıp Akdeniz, Süveyş Kanalı, Kızıldeniz ve Hint Okyanusu'nu geçerek Asya'nın doğusuna kadar uzanan güzergahtır. Bu yol Orta Doğu'daki petrolün dünyaya, Batı Avrupa'daki sanayi ürünlerinin de doğuya aktarılmasında önem arz etmektedir. Ayrıca bu deniz yolunun en önemli noktasını Süveyş Kanalı oluşturmaktadır. Deniz yolları ulaşım sisteminde önemli güzergah ve bağlantılar. bir numaralı güzergah Kuzey Atlantik yolu, iki numaralı güzergah Batı Avrupa, Akdeniz ve Hint Okyanusu yolu, üç numaralı güzergah Ümitburnu yolu, dört numaralı güzergah Atlantik, Güney Amerika ve Doğu kıyısı yolu, beş numaralı güzergah Pasifik, Güney Amerika, Kuzey Amerika ve Avrupa yolu, altı numaralı güzergah Pasifik aşırı yolu, yedi numaralı güzergah Karayipler Meksika Körfezi yolu, sekiz numaralı güzergah Meksika Körfezi, Karayipler ve Amerika'nın doğu kıyıları yolu. Dünyadaki boğazlar ve kanallar. İki su kütlesini birleştiren doğal su yollarına boğaz, iki su kütlesini birleştirmek için insanlar tarafından açılan su yollarına ise kanal adı verilir. Deniz yolu ulaşımında çok önemli olan boğaz ve kanallar, yolların kısalmasını sağlayarak ülkeler arası taşımacılığı da hızlandırmıştır. Dünyadaki boğazlar ve kanallar haritasını görmektesiniz arkadaşlar. Şimdi bunlara bir bakalım isterseniz. Bering Boğazı. Asya ile Amerika kıtaları arasında yer alan Bering Boğazı, Büyük Okyanus'u Kuzey Buz Denizi'ne bağlar. İşlek deniz yollarından değildir. Magellan Boğazı. Güney Amerika'nın güney ucunda yer alan boğaz, Atlas Okyanusu'nu Büyük Okyanus'a bağlar. Panama Kanalı'nın açılmasından sonra eski önemini kaybetmiştir. Dover Boğazı. İngiltere ile Fransa arasında yer alan Dover Boğazı, Manş Denizi ile Kuzey Denizi'ni birbirine bağlamaktadır. Cebeli Tarık Boğazı. Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na bağlayan bir boğazdır. Fas ile İspanya arasında yer alır. Süveyş Kanalı açıldıktan sonra önemi artmıştır. İstanbul Boğazı. Karadeniz ile Marmara Denizi'ni birbirine bağlayan boğazdır. Asya ve Avrupa kıtalarını birbirinden ayırır. Jeopolitik önemi fazla olan geçitlerdendir. Çanakkale Boğazı. Marmara Denizi'ni Ege Denizi'ne bağlar. Asya ve Avrupa kıtalarını birbirinden ayırır. Boğaz stratejik önemi yüksek olan su yollarındandır.
Babülmendep Boğazı Kızıldeniz'i Hint Okyanusu'na bağlar. Yemen ile Cibuti arasında yer alır. Stratejik önemi fazla olan deniz yollarındandır. Hürmüz Boğazı Basra Körfezi'ni Umman Denizi'ne bağlar. Birleşik Arap Emirlikleri ile İran arasında yer alır. Petrol taşımacılığı açısından son derece önemlidir. Malakka Boğazı Malezya Yarımadası ile Endonezya'nın Sumatra Adası arasında yer alır. Hint Okyanusu ile Pasifik Okyanusu'nu birbirine bağlar. Kiel Kanalı Kuzey Denizi ile Baltık Denizi'ni birbirine bağlar. doksan sekiz kilometre uzunluğundadır. Almanya'da yer alır. Bu kanal sayesinde gemiciler Danimarka'nın etrafını dolaşmaktan kurtulmuşlardır. Korint Kanalı Ege Denizi'ni İyon Denizi'ne bağlar. Yunanistan'da yer alır. Uzunluğu altı virgül üç kilometre olan bu kanal bin sekiz yüz doksan üç yılında tamamlanmıştır. Orta boy ve küçük gemilerin geçmesi için uygundur. Süveyş Kanalı Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlamaktadır. Uzunluğu yüz altmış üç kilometredir. Mısır'da yer alır. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında açılmıştır. Bu kanalın açılmasıyla birlikte Ümit Burnu eski önemini kaybetmiş, Akdeniz daha çok önem kazanmıştır. Panama Kanalı Orta Amerika'da yer alan Panama Kanalı, Atlas Okyanusu'nu Büyük Okyanus'a bağlar. Sanayi ve ticari bakımdan önemli merkezleri birbirine bağladığı için yeryüzünün en işlek deniz yollarındandır. Panama Kanalı, yeryüzünün mühendislik harikası olarak kabul edilir. bin dokuz yüz on dörtte hizmete açılan kanal yetmiş yedi kilometre uzunluğundadır. Atlas Okyanusu'ndan gelen gemiler alçalıp yükselen havuz sistemiyle yirmi sekiz metre yüksekliğindeki Gatun Gölü'ne aktarılmakta, gölden sonra aynı havuz sistemiyle Büyük Okyanus'a aktarılmaktadır. Kanal İstanbul Projesi. Kanal İstanbul, İstanbul Boğazı'ndaki deniz trafiğini rahatlatmak amacıyla Karadeniz ile Marmara Denizi arasında yapılması planlanan bir kanal projesidir. Kanalın uzunluğu kırk kırk beş kilometre, genişliği yüzeyde yüz kırk beş yüz elli metre, tabanda yaklaşık yüz yirmi beş metre, suyun derinliği ise yirmi beş metre olacaktır. Kanalın Marmara Denizi ile birleştiği noktada yeni bir kent de kurulacaktır. Üç tarafı denizlerle çevrili olan Türkiye, jeopolitik ve jeostratejik konumu nedeniyle deniz ulaşımında dünyanın en önemli alanlarından birinde bulunmaktadır. Yılda ortalama elli bin gemi boğazlarımızdan geçiş yapmakta ve bunların yüzde yirmisi tehlikeli madde taşımaktadır. Bu açıdan İstanbul Boğazı, ulusal ve uluslararası deniz trafiğindeki yoğunluk nedeniyle büyük risklerle karşı karşıyadır. Kanal İstanbul projesinin genel amacı boğaz trafiğini rahatlatarak karşılaşılabilecek riskleri azaltmaktır.
Bu projeyle tarih, kültür ve ticaret anlamında dünyanın önde gelen şehirlerinden olan İstanbul'da ticaret ve turizm faaliyetleri artacak, ulaşımın kilit noktası olan şehir bu anlamda ayrı bir öneme sahip olacaktır. Arkadaşlar, bu dersimizin notlarına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.